Altın elbiseli adama uzun zamandır gelen bir soru vardı. Uzun zamandır bu konuyu tartışıyorduk. Canlı yayınlarda, yani altınlı gecelerde falan hep anlattık. Rodaj nasıl yapılır? Abi bunu hep söylüyoruz. Bir kitap var. Motosikletin yanında size veriyorlar. Hani açıp okuyalım. Lütfen. Rodaj nasıl yapılır? Orada yazıyor. Motoru yapan adam anlatıyor. Ama genel kural şudur. Eski anlayıştaki otomobillerin aksine uzun süre böyle aynı devirde uzun yolda rodaj yapılmaz. Asla. Devrin sürekli oynaması lazım. Ama bir türlü istediğimiz sonucu, daha doğrusu vatandaşı tatmin eden cevabı veremedik sanırım. Bu kez detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Rodaj. Motor blokları fabrikalarda işlenirken böyle bir takım metalleri, blokları alıyorlar. İşte içini gıv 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 işliyorlar vesaire. Epey bir sürtünmeye maruz kalıyor ve içinden hiçbir zaman mikroskobik ölçüde şu silindir bloğunun içine baktığımız zaman böyle mükemmel düzgünlükte pırıl pırıl bir şey görsek bile aslında mikroskobik olarak bakıldığında hiçbir zaman böyle tam düz, mükemmel düzlükte bir şey çıkmaz. Buna böyle çok yakından mikroskop altında bakıldığında içlerinin böyle küçük dişler, tırtıklar olduğunu görebiliriz. Hatta bununla ilgili bir tane çizimimiz var. Bakalım. Evet. Rodajdan önce motor bloğunun iç kısmı böyledir aslında. Silindir kısmı. Ha şimdi ilerleyen teknolojilerle, işte bilgisayarlı üretimlerle vesaire çok daha mükemmele yakın üretiliyor ama hala tırtık pırtık çırtık vardır. Aynı şekilde motor bloğunun o silindirin içinde gidip gelen bu pistonun üzerinde de böyle pütürler var. Tamam mı? Her ne kadar elimize böyle mükemmel geliyor olsa da mikron ölçüsüne indiğimizde oradaki böyle pütürleri, tırtıkları görebiliriz. Şimdi bu iki yüzey birbirine sürekli sürtüyor. Tamam mı? Bunun içinde gidip geliyor ya şu şekilde. Dolayısıyla bu buraya sürekli sürtünüyor. Ve arada bir yağ filmi var. O yağı da şu sekmanlar temizliyor. Fakat o tırtıklar pırtıklar çok fazla olursa ve çok düzensiz olursa o zaman sürtünme artıyor. Daha fazla yağ odacıkları oluşuyor ve motorun performansı düşüyor. Biz rodaj yaparken aslında Fransızca yani törpülemek, zımparalamak falan gibi bir laf rodaj. İşte tıpkı bu silindirin pistonun üzerinde olduğu gibi şanzımanın üzerinde, şanzıman dişlilerinin birbirine değen kısımlarında, işte motorun bilimum yatağında, yorganında, döşeğinde, her yerinde olan bu küçük tırtıkları, pırtıkları temizliyoruz.
Bu sebeple fabrikalar fabrikadan çıkmış olan bir motorlu aracı çok fazla gazlamamamızı önerirler ve bu sebeple motor bloğunun içine o ilk kullanım için biraz kalın bir yağ koyarlar. Bu yağla fazla gazlamamamız önerilir ve bu rodaj sürecinde hani bir terslik olur, hani bir parça doğru üretilmemiştir atıyorum. Orada bir motor kitler bir şey olur, başımıza çok feci bir felaket bir olay gelmesin diye bütün bu aman yavaş sürün, işte ilk 1000 kilometre şu kadar devri açmayın, şu sürati geçmeyin falan gibi tavsiyeler bu sebeple verilir. Peki rodajdan sonra ne olur? Rodajdan sonra bakın motor bloğunun içi böyle oluyor. Burada da gördüğümüz gibi hani neredeyse o dişler gene var. Gene o küçük tırtıklar var. Ama neredeyse düzgün yapılmış bir rodajdan sonra böyle pürüzsüze yakın aynı seviyede bütün o tırtıklar. Dolayısıyla ani girinti çıkıntı olmadığı için sürtünme daha az olur düzgün yapılmış rodajla ve motorumuz daha kolay çalışır, daha etkin, daha verimli çalışır. Peki rodajı düzgün yapamazsak, hani rodajda işte gazlamayın dediler, biz daha biner açtık. İşte ani gaz kapadık, fazla hararet yaptırdık ya da çok düşük devir gittik ya da hep aynı devir gittik. Mesela eski Amerikan arabalarında öyle denirdi işte, hep aynı devirde uzun süre git. Buradan Ankara'ya git gel, rodajın pırıl pırıl olsun. Bu yeni teknoloji motorlarda böyle değil. Devrin sürekli oynaması lazım. Bir aşağı bir yukarı ve belli bir devri de aşmamamız lazım. Buna uymazsak hep aynı devirde gidersek ne olur? Düzgün rodaj yapamayız. O zaman işte silindirin pistonun içindeki parçaların mikroskobik olarak bakıldığında görüntüsü şöyle olur. İşte bu sebeple de görüldüğü üzere o böyle çartık çurtuk olduğu için çok fazla yağ odacıkları, çok fazla kaçaklar, göçekler olacaktır. Hiçbir zaman bu buraya tam mükemmel oturup düzgün çalışamayacaktır. Çalışır ama hani abi onda da aynı motor var, bende de aynı motor var. O bir açıyor böyle düzlükte uzuyor, biz ona yetişemiyoruz muhabbeti işte o zaman ortaya çıkar. Oba. Rodaj biter bitmez yağımızı değiştirmeliyiz. Neden? Çünkü bu bahsettiğim mikroskobik metal parçaları o ilk rodaj yağının içinde yüzmeye başlar. O metal parçaları zaten rodaj bittikten sonra böyle o yağa böyle bakarsın, hani mikroskop altında baksan içinde demirler yüzüyor, onu görebilirsin. Ondan sonra daha ince bir yağ kullanabiliriz. O kalın rodaj yağı bir çöpe atılırken, çöpe atmıyoruz tabi bu arada, aman sakın ha öyle bir şey demeyin, <laughs> yapmayın. Çöpe dökmüyoruz, çevre felaketi olur. Onların özel toplama alanları var. O yağ atılmadan evvel bir bakın, içinde metal parçalarını göreceksiniz. Ondan sonra ince ve düzgün yağ koyabiliriz. İşte rodaj faslı budur arkadaşlar. Her motosiklet için, her motorlu araç için farklı devirlerde ve farklı prosedürlerle yapılıyor olabilir. Muhakkak, muhakkak ilk emirde dediği gibi okuyun.
Okuyun. Oku. Oku şunu oku. Her motorun bir tane kitapçığı var. Aç oku. Bende kitapçık yok. Ben ikinci el aldım. Var. İnternete gir. Başka şeyler için giriyorsun. Onun için de gir ve internette bak bakalım PDF olarak ya da işte başka bir formatta var mı? Muhakkak vardır. Onu indir, onu oku. Rodaj prosedürünü orada anlatıyor. Sonra kullanılması gereken yağları da anlatıyor. Daha iyi kalite yağ kullanabilirsen ne mutlu. Ama muhakkak rodajdan sonra yağ filtrenizi ve yağınızı kesinlikle değiştirin. Ve rodajdan sonra motorunuzun sağında solunda ekstradan gevşemiş bir şey var mı? Kontrol ettirin arkadaşlar. Altın elbiseli adamda rodaj böyleydi. Hayırlı rodajlar, hayırlı motosikletler, hayırlı sürüşler dilerim. Bu yeni yılda 2017'de alacağınız motorlarla güzel güzel gazlayın. Tam performanslı çıksın. Kötü rodaj yapılmış böyle sağır kalmış motorlarla gezmeyin. Görüşmek üzere.